Seçenek yokluğundan seçenek çokluğuna. İşte hayatını değiştirecek videolardan bir tanesine daha geldin. Sana faydası olacağına adım gibi eminim. Eğer ki seçeneğin yoksa her zaman birilerine mahkum yaşayacaksın. Ama seçeneklerin varsa, seni hayatta zorlamaya başladılarsa bunu terk edip bu tarafa geçebileceksin. İşte seçenek çokluğu budur. Bu hayatın her alanında geçerlidir. Önceliğimiz tabii ki insandır. Sosyal bir varlıktır. Duyguları olan bir varlıktır. Ama insanoğlu her zaman değişkendir. Bunu da unutmayın. beş sene önce sevdiğiniz birisiyle beş sene sonra karşılaştığınız zaman artık sıradanlaşmış olabilir. O sizin ona yüklediğiniz anlamlar karşısındadır, karşılığındadır. Şimdi size bahsedeceğimiz konu seçeneksizlikten seçenekleri olan birisine nasıl dönüşmeniz gerektiği hakkında sizlere yardımcı olacağım. Aşağıda beğenmediğiniz alanların yorumunu yapın. Biz de ona göre kendimize çeki düzen verelim. Şimdi arkadaşlar, hayatımız bir karmaşa içerisinde ilerliyor. İstemediğimiz ailelerde doğabiliriz. Ya da istediğin çok güzel bir ailede doğmuş olabilirsin. Ya da yokluk içinde doğmuş olabilirsin. Ya da varlık içerisinde doğmuş olabilirsin. Bunlar senin seçimine bırakılmış şeyler değil. Sadece ve sadece senin seçeneğine bırakılmış olan şey bu makinayı kullanma. Bu senin kaderin. Makinayı nasıl kullanman gerektiği tamamen senin iradene bırakılmış. Eğer ki bir işte çalışmak istemiyorsan o işi terk etme gücüne sahip olman gerekiyor. Bu da maddi güçle sağlanabilecek bir şey. Sadece küçük bir anekdottan bahsediyorum. Eğer ki maddi gücün yoksa sen o işte ölünceye kadar çalışmaya mahkum olarak çalışabilirsin. Sevmediğin bir işte yıllarını heba edebilirsin ve hiçbir şey eline geçmemiş olabilir. Eğer ki seçeneklerin varsa, maddi gücün varsa bu işi terk edip başka bir işe de geçebilirsin. İşte maddi güç şu an çağımızdaki en büyük, en büyük seçenek yaratıcı varlık. Maddi gücün önemlerinden bahsedeceğiz. Maddi güç bir işi beğenmediğin zaman o işi terk etme gücü verir. Bir aileyi beğenmediğin zaman, tabii ailenizden ayrılıp tartışın, şey yapmayın demiyoruz. Mesela bir ailenizin problemleri var diyelim. Sorunlar var diyesin. Ve bunlar da sizi rahatsız ediyor. Ama bu kurtulamıyorsunuz. Niye? Sürekli onlara muhtaçmışsınız hissiyatı veriyor. Ama terk etme seçeneğiniz var. Sadece sizin bakmanızla mükellef olduğu onların bakımları. Geriye kalan hiçbir şeyin de mükellef değilsiniz. Bunu unutmayın. Sadece bakımlarıyla mükellefsiniz. Ama geriye kalan hiçbir şeylerine mükellef değilsiniz. Terk etme şansınız, hakkınızın olması gerekiyor.
Onun için seçeneklerinizi yaratın. Seçeneksizlik, seçeneksizliği terk edin. Seçeneği olan birisi olarak düşünün. Karar verme yeteneğinizin olduğunu düşünün. Başkalarının sizin adına asla karar vermesine izin vermeyin. Şimdi ben her gün bunu söyleyemezsin ama bunu bilinç altında kendine empoze ettiğin zaman, başkaları senin adına karar verdiği zaman çok fazla rahatsızlık hissedersin. Yüzündeki mutluluk ifadesi bozulur, üzüntüye girersin. Bu senin artık bir seçenek yokluğun, seçeneksizlik yokluğundan seçenekleri olan bireyi bireye dönüştürür. Burası, biz bu bölümü istemiyoruz. Seçeneği olmayan insanları istemiyoruz. Seçeneği olan ve bunları değerlendirebilen insan topluluğu istiyoruz. Onun için de yapacağınız kurallardan bazılarını söyleyeceğim. İlk olarak kendinizi muhakkak geliştirin. Gelişmenin birinci evresi kafanın içerisi dolu olacak. Bilgi yoksa gelişemezsiniz. Seçeneklerinin hangisi olduğunu bilemezsin. Bilgin varsa seçeneklerin de var demektir. Görmek bunun için kutsal bir şeydir. Görmek çok önemlidir. Görmediğin bir şeyi asla isteyemezsin. Onun için çok fazla görmeye ihtiyacımız var. Gördükçe değerlendirebilirsin. Değerlendirdikçe hangisinin doğru ya da hangisinin yanlış vermek kararını tamamen sana kalmış. İşte burada özgür iraden devreye giriyor. Seçenekler ve seçeneksizlikler arasında yalpalamazsın. Bazı insanlar bir ailede doğur ve o ailede ölür. Bazı insanlar bir ailede doğur ve o aileyi bir imparatorluğa getirir. İşte bu imparatorluğa getirmen için gerçekten e, çevre farkındalığının çok fazla olması gerekiyor. Çevrende neler olup bitiyor? Şöyle bir bakacaksın. Adamın ruh durumu nasıl? Bunlar zamanla gelişen, bilinç altına yerleşen bilgiler. İstemsiz dışı hareket etmeni sağlayacak. Mesela birisi sana istemediğin bir işi yaptırıyorsa sen buna son sürat terslemen tepki tersleyeceksin. Ben bu işi yapmak istemiyorum kardeşim. Bana ne var ya? Benim sorunum mu? Benim işim mi? Benim değil. Yapmıyorum lan diyeceksin. Yapmıyorum. Ha kapının önüne de koyalım. E bu kadar da yani kendini kapana kısılmış hissetmiyorsan bu kadarına da katlanman gerekiyor. Düzgün bir şekilde kendini ifade ettiğin zaman bu kapandan kurtulabilirsin. Seçenekleri var etmek önemlidir. Bu hayattaki arkadaşlarınız için de geçerli. Bazı ortamlara girersin. Mesela senin tasvip etmediğin bir ortam diyelim. İçki ortamı. Arkadaş çevren sürekli bu içki ortamında kendilerini övüyorlar, pop popluyorlar, şişiriyorlar. Neden bunu da yapıyorlarsa kime kendini gösterecekse. İşte burada onların düşük kademede olduklarını bildir. Beynine bunu de. Bunlar düşük kademedeki insanlar. Benim bunlara ihtiyacım yok. Bir daha bana içki muhabbeti yaparsanız bir daha sizin yanınıza gelmem.
Eğer ki değerli, sizi seven birileri, sizi seven, size değer veren birileri ise sizin yanınızda bir daha bu muhabbeti yapmazlar. Ama size değer vermeyen, sizi ırgalamayan insanların yanında zaten ne işiniz var? Boş verin gitsin, terk edin gitsin. Yalnızlık bazen derler ya şifadır. Bu gerçekten böyle yani. Yalnızlık gerçekten şifadır bu konularda. Mesela tasvip etmediğimiz bir ortama girdiğimiz zaman diyelim ki e, sürekli şöyle bir ortam var. Birbirlerinin arkasında bir çekiştirme var. Birbirlerinin arkasında bir söz götürüp getirme var diyelim. İnsan olarak yapılabilecek olgular bunlar. Bir anlık gaflette yapılabilecek bir olgudur. Ama bunu sürekli olarak tekrarlıyorlarsa buna kesinlikle set uygulamanız gerekir. Bir daha arkadaşım bana bunu yapma ya da o sözcükleri onların yanında telaffuz etme. Genellikle susman senin için en iyisidir. Kendini geliştirmek istiyorsan kitap okumanı tavsiye ederim. Seçeneklerinin olduğunu bilmen için kitap okumak da büyük bir katkıdır sana. Seçeneksizlik ne demek biliyor musun? Aslında seçeneklerinin olmadığının farkına varmandır. Yani benim hiçbir seçeneğim yok. Hiçbir seçeneğim yok. Ama seçeneklerim varsa bu değil bunu, bu değil bunu, bu değil bunu istiyorum. Bunu da yapabilmemiz için çağımızda varlık gücüne sahip olmamız gerekiyor. Kaderinde varsa olur. Yoksa bunun için çalışıp bu yol üzerinde heba olman gerekir. Ya da başarırsın. Başarmak zor bir olgudur. Kaderinde varsa seni muhakkak bulacaktır. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın. Hiçbir zaman unutmayın. Çalışanın emeği hiçbir zaman zayi edilmez. Her zaman üstüne katlanarak verilir. Bunu unutmayın. Ta ki sen o yoldan çıkmadığın sürece, çıktığın an o senden geri alınacak. Seçenekleri olan birisine dönüşmek istiyorsan kendine değer kat, kendini sevmeye başla. Kendini seversen kendine değer katmaya başlarsın. Bunu unutmayın. Kendini, benliğinizi öncelikle sevin. Kendinize daha sonradan be değer kat. Kendini güzelleştir. Kendini sev. Sevmeyen, bence böyle. Kendini sevmeyen bir insan gerçekten topluma faydalı olamayabilir. Ama kendini seven bir insan topluma faydalı bir birey olabilir. Bunu unutmayın. Bu da böyle olsun. Kanalımıza geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Kars'tan hepinize sevgiler.